Tek olan Allah ve hayatın amacı birbirine yaslanmış ağır taşlardan oluşan bir sıra hayal edin. Eğer her taş arkasındaki taşa yaslanıyorsa ve arkadaki taş da bir başkasına yaslanıyorsa, bütün taşlar devrilir. Hepsini ayakta tutmak için en sonda hiçbir şeye yaslanmayan bir şey olmalıdır. Her şeyi ayakta tutacak kadar güçlü, kendi başına duran ve başka hiçbir şeye muhtaç olmayan bir şey. Evrendeki her şey bu taşlar gibidir. Tıpkı her taşın ayakta kalmak için diğer taşlara yaslanması gibi, evrendeki her şey de sadece varlığını sürdürebilmek için pek çok başka şeye ihtiyaç duyar. Siz havaya, suya ve yiyeceğe muhtaçsınız. Yiyecek toprağa, yağmura ve güneşe bağlıdır. Güneş fizik yasalarına tabidir. Nereye bakarsanız bakın, bir şeyin başka birçok şeye bağlı olduğunu görürsünüz. Bilim bu bağlantıları çok iyi tanımlar. Bize bir şeyin diğerine nasıl bağlı olduğunu anlatır. Ancak o bütün bir taş sırasının en başta neden ayakta durduğunu açıklamaz. Şu soruyu cevaplamaz: Her şeyi ayakta tutacak kadar güçlü olan nedir? Bunu anlamak için birbirine bağlı şeyler zincirinin ötesine bakmalıyız. Her şeyi ayakta tutan, ancak kendisi yaslanmayan ve başka hiçbir şeye muhtaç olmayan bir varlık olmalıdır. Her şeyi ayakta tutan ama kendisini başka hiçbir şeyin tutmadığı o varlık Yüce Allah dediğimiz varlıktır. Hayatın amacı. Böylece Yüce Allah bizi ve çevremizdeki her şeyi yarattı. Etrafımıza baktığımızda her şeyin açık bir amacı olduğunu görürüz. Güneş dünyayı ısıtır ve suyu gökyüzüne yükselterek bulutları oluşturur. Rüzgar bulutları hareket ettirir. Bulutlardan gelen yağmur bitkilerin büyümesini sağlar. Bitkiler ve hayvanlar insanlar için yiyecek sağlar. Evrendeki hiçbir şey rastgele veya amaçsız görünmez. Cansız varlıkların bile bir amacı varken mantıklı bir soru ortaya çıkar. Açıkça en yüksek zeka ve farkındalık seviyesine sahip olan insanları Yüce Allah neden yarattı? Bu soruyu cevaplamak için Allah, mesajını insanlığa iletmek üzere peygamberler gönderdi. Adem, Nuh, İbrahim, Musa, Davud, Süleyman, İsa ve Yahya peygamberlerden son elçi Hazreti Peygamber Muhammed'e hepsine selam olsun kadar her peygamber aynı açık mesajla geldi. Allah, insanları kendisine ibadet ve itaat etmeleri için yarattı ve bu dünya hayatı Allah'a itaatimizin sürekli bir imtihanıdır. Her amelimiz, sözümüz, düşüncemiz ve niyetimiz melekler tarafından kaydedilir. Ölüm anı, imtihanın bittiği ve sonuçların ortaya çıktığı andır.
Yüce Allah'a iman ederek yaşayan ve salih ameller işleyenler, sonsuza dek cennette kurtuluşa ereceklerdir. Yüce Allah'ı inkar eden ve reddedenlerse, cehennem ateşinde sonsuz bir azap çekeceklerdir. Gerçeği nasıl biliyoruz? Peygamberlerin geldiğini nereden biliyoruz? Onlar Allah'tan aldıkları ilahi kitapları geride bıraktılar. Zamanla tüm ilahi kitaplar tahrif edildi. bin dört yüz yılı aşkın bir süre sonra bugüne kadar kusursuz bir şekilde korunan Kur'an-ı Kerim, Holy Kur'an hariç. Peki Kur'an'ın gerçekten Yüce Allah'tan geldiğini nereden biliyoruz? Allah'ın zorunlu sıfatlarını düşünelim. O, ezeli ve ebedi, başlangıcı ve sonu olmayan olmalıdır. Eğer o, sonradan var olmaya başlasaydı, onu var edecek bir şeye muhtaç olurdu. Bu durumda başka hiçbir şeye muhtaç olmayan o varlık olamazdı. Eğer varlığı sona erseydi, o zaman her şeyin kendisine bağlı olduğu varlık olamazdı. Çünkü onun sonu, diğer her şeyin de sonunun gelmesini gerektirirdi. Demek ki Allah'ın başlangıcı ve sonu yoktur. O bir tek olmalıdır. Eğer iki yaratıcı olsaydı, birinin iradesi diğerinin gücünü sınırlardı ve sınırlı bir varlık Allah olamaz. Örneğin bir yaratıcı güneşin doğmasını, diğeri ise batmasını isteseydi, sadece biri başarılı olabilirdi. Başarısız olan güçsüzdür ve güçsüz bir varlık her şeyin kendisine bağlı olduğu Tanrı olamaz. Ve son olarak o, yarattıklarına hiçbir şekilde benzememelidir. Eğer benzeseydi tıpkı onlar gibi muhtaç olurdu ve herkesin kendisine ihtiyaç duyduğu o varlık olamazdı. Şimdi kendinize sorun, insanların ibadet ettiği tüm tanrılar arasında bu mantıksal kriterlere uyan hangisidir? O Kur'an-ı Kerim'i gönderen Allah'tır. yüz on ikinci bölümde Allah şöyle buyurur. De ki o Allah'tır, tektir. Allah bağımsızdır, samettir. O doğurmamış ve doğurulmamıştır ve onun hiçbir dengi yoktur. Tek Allah. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. Ebedidir. Oğlu yoktur, babası yoktur. Yaratılmışlardan tamamen farklıdır. Ortağı yoktur, dengi yoktur. Kur'an Allah'ı tam da mantığın onun olması gerektiğini emrettiği gibi tarif eder. Bu bir tesadüf değildir. Bu, Kur'an-ı Kerim'in gerçekten evrenin yaratıcısı Yüce Allah tarafından gönderilen kitap olduğunun kanıtıdır. Davet. Bu yüzden sizi İslam'a davet ediyoruz. Gökleri, yeri ve var olan her şeyi yaratan gerçek Tanrı'ya ibadet etmeye.
İslam'a girmek için samimiyetle şunu söylemeniz yeterlidir. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ibadete layık ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir. Ashadu en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eğer biz yanılıyorsak üç dakika kaybedersiniz. Eğer biz haklıysak yüz çevirip giderek sonu olmayan ahiret hayatında her şeyi kaybedersiniz. Sonsuz saadet kapısı ardına kadar açık. İçeri girecek misiniz?